Sonra sordum soruştum, Urfa'da var dediler. Geldim, burada da görüştüm ve girdim, yaptırdım yani. Şu an hiçbir şikayetim yok. Herkese de tavsiye ederim yani.
Aort kapak darlığı özellikle 65 yaş üstündeki hastalarda açık kalp cerrahisine gerek duyulmadan sadece anjiyografi yöntemiyle hastalara anestezi işlemi uygulanmadan kapağın değiştirilebildiği bir yöntemdir. Özellikle nefes darlığı olan ve yürürken göğüs ağrısı olan ileri yaşlı insanlarda bu senil dejenerasyona bağlı oluşan bu rahatsızlıkta artık son 15-20 yılda ülkemizde de bu kapaklar anjiyo yöntemiyle değiştirilebilmektedir. Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanemizde yaklaşık 4 yıldan beri anjiyografi yöntemiyle kapakların değişimini gerçekleştirebilmekteyiz. 67 yaşındaki hastamız göğüs ağrısı ve nefes darlığı şikayetiyle büyük şehirlerde bir hastanede muayene oluyor ve kapağın açık cerrahiyle değiştirilmesi gerektiği söyleniyor. Daha sonra yaptığı araştırmalar sonrası hastanemizde de bu işlemin yapılabildiğini, anjiyo yoluyla da değiştirilebileceğini öğrendikten sonra bize başvurdu. Yaptığımız tetkik ve tahliller sonrasında hastanın anjiyo yoluyla TAVI dediğimiz kapalı sistemle bu kapağın değiştirilebileceğini kendisine tavsiye ettikten sonra bu işlemi uyguladık. Gayet başarılı bir şekilde operasyon sonrası hastamız sağlığına kavuşmuş oldu. Şanlıurfalı vatandaşlarımızın tüm kardiyolojik işlemlerde kalp kapakçığı olsun, damar tıkanıklıkları olsun, hastanemiz Mehmet Akif İnan'da rahat bir şekilde uygulanabilmekte. Herhangi bir şehir dışına gitme zorunluluğu kalmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz artık.